İstiyorsanız farklı bir yer açalım.
Dağ kulübesi nasıl?
Güzel. Güzel bir yer.
Tamam. Yapalım. Bitir bitir aşkım. Cam açalım ama. Cam açık mı? Değil değil mi? Gene burayı bak duman yaptık ya tarafı. Dağı açtım. Kabus gene.
Tamam.
Pentagram. Endoplazma. Ektoplazma. Allah Allah. Niye böyle oldu ya?
Parçacık sayacını aldım. E M F aldım ben.
Lan bende daha oyun gelmedi.
Hı.
Işık aldım. Radyoyu aldım.
Şu not defterini alayım, gider gittiğimde atarım.
Telsizi.
Termometre aldım ben de. Ay çok güzelmiş.
on. O, o bir gitti geldi.
Ay bende de niye öyle oldu? Buraya atayım mı orucu tahtasını hemen girişe?
Hı hı, giriş, giriş, giriş atılabilir.
Attım. Ay tütsüm yok. Gerçi iki etapta bir işe yaramıyor değil mi?
Pentagram nerede? Bulamadık değil mi?
Yok. Ha, yüzde on beş, yüzde yirmi. Pentagram olduğu yerde.
Pentagramın olduğu yerde.
kırk. Hı hı. kırk beş.
Eksi altı gördüm.
Tamam.
Oo, ataklanmayız umarım.
Eksi on bir, eksi on beş.
Tamam.
Çıktım direkt dışarı.
Ya yüzde doksan beşte kaldı. Ciddi misin ya?
<laughs>
yüzde, yüzde beş yüz. yüzde beş yüz. E M F kaç?
Termometre eksi on, eksi yirmi.
Tamam. Parçacık sayıcı yüzde beş yüz.
E M F
E M F daha okumadı. Hah, bir okudu gitti.
Kutuyu bekliyorum şu an. Attım yere. E,
E M F üç. E M F, E M F dört.
evin solundan girerseniz
E M F beş.
red verdi mi?
Red'e bakıyorum şu anda da. Red vermedi. Drowned.
Drone mu?
Drowned olması lazım. İsa heykeli koruyormuş.
Ha, tek kullanımlık mı?
İsa tek kullanımlık değil, o da üç kullanımlık.
Öyle mi?
Hı hı. Telsiz attık mı bu arada içeri?
Ee, evin sol tarafından girerseniz pentagramın önüne çıkıyor.
Yok, telsiz atmadık. Tamam.
aldım ben.
Fotoğraf makinesi kimde?
Ben de. Ben şey bakıyordum da.
Tamam. Oji tahtasının fotoğrafını çekeceğiz. Başka neymiş? Şu, şunu alabilirim ben ya.
Daha heykel nerede ya?
İsa heykeli
Satın al. Aşağıya in biraz.
Heh tamam. Daha pahalıymış bak. Zarardayız. Ben bunda da üç boğum var. Bu aynı yerinde. Bir tane var. Ne bu?
Aa, iskelet çizmiş.
Tamam, burada bir
iskelet mi çizmiş?
Kuru kafa, ya kafatası.
gül var burada bir tane.
Kafatası.
Bunu alabilir miyim? İki oldu.
Aldım.
Aa şey de Ouija tahtası da site, site neydi?
Dağınık mı?
Onun avradını satayım.
Köşe, köşeden
Ne oluyor?
Köşeden köşeye.
köşeye. Aynen ha.
Köşeden köşeye.
Aynen.
Eşya hareket ettiriyor bu.
Aa deli. Deli çocuk.
Yok ya. Şimdi iki tane bir aynen iki tane bulduk. Büyük ihtimal yukarı tarafta ya.
Aa alt kat var. Ben alt kata gidiyorum.
Allah! Lan!
Ne oldu?
Beni götürüyor.
Nereye getiriyor?
Götürüyor mu?
Üst katı mı?
Eşyam yok şu an üzerimde. Alt kattayım.
Neredesin? Alt kat mı?
Alt katta banyodayım. Banyodayım.
Ay. Dur geliyorum.
Fırlama.
Fırlama var aynen. Alt kat banyo nereye ya?
Alt katı nereden?
Alt kat banyo.
İniyorduk ki alt kata.
Buradan geldim. Allah bismillahirrahmanirrahim. Direkt dış çıktım dışarı.
Aşkım neredesin? Görmüyorum seni.
Çıktım dışarı. İtemleri attı beni.
Tamam.
Eşyaları nasıl alacağız biz?
Nerede ki tam?
Ben alt kattayım.
Ee, aşağı katta kaldı da. Falan burada düştü.
Banyo neresi anlayamadım ki.
Bizden beni alır mı diye düşünüyorum şu an. Burayı alamadım. Manyak ya. Direkt
Bura mı aşkım?
atlayacak mı bana? Allah belanı vermesin.
Dur senle geleyim. Neredesin?
Aa, ben de atakladı bir tane. Yukarıda yukarıda. Yukarıda ya.
Sen yukarı mı götürüldün?
Hayır, beni aşağı birinci katta banyoya götürdü. Şurada bir tane var bu arada. Kolye bu.
Nerede?
Bak kapanı var burada.
Tamam bu kapanını aldım. Pentagram neredeydi? Alttaydı değil mi? Alta inip onu bırakayım.
Bir şeyler yapıyor bu ama.
Evi ben çözemedim daha şu an. Mutfağa geldim. Neredeydi bu?
Ha bura.
Ev bir tık karışık ya. Bayağı karışık.
Ee, ortaya atmıyorum, dışarı atıyorum bakın.
Dışarı. Hı hı.
Tamam.
Şöminenin önüne atıyorum hatta. Daha spesifik. Tamam. Gülü de öyle atalım.
Aynen. Burada bir tane daha kolye molye bir şey yok. Şurada bak. Bak tam şurada.
Göremiyorum. Al aşkım.
Yerim yok ki, alamıyorum.
Hı, ektoplazmayı gördüm.
Nerede tam? Ah gördüm tamam.
Aa aşkım sana taklayacak.
Ataklasın.
Bir tane ektoplazma buldum.
Göster. Aşağı katım var dedin aşkım.
Evet aşağı katı var.
Aha.
Hı.
Dur lan.
Kapıyı da kapatmış. Hadi bana takla.
Ben beni atakladı. Bir kaldım.
Şimdiki Voodoo bebeğin ne yaptık bu arada? Voodoo bebeğimiz nerede?
Bu bebeği şurada.
Almadık galiba. Aldık mı?
Burada burada. Sol taraftaki girişteydi, hala aynı yerde.
Etkileşim yok. Agresif o zaman bu.
Yine ataklayacak.
Ayak izi gördük mü?
Yok. Hayalet, Dronet. Dronet nasıl bir hayalet? Bakalım bir. Oo, bu korkutucu bir hayalet.
Aslı asılı olan mı bu?
Nasıl?
Aslı asılı ipli adam mıydı bu?
Yok, bu değil. Bu korkunç.
Aa gördüm şu an önümde. Boynu kırık vaziyetteydi.
Hı hı.
Boynu kırık mı?
Evet.
Kutsal su. İstiyorsanız siz hayalet görevlerini yapmaya başlayın.
Kutsal suyu nasıl yapıyoruz?
Ya, hayalet gene atak attığında mesela e, e, İsa yerine kutsal suyu şey yapacağız. Yapacağınız.
Gösterecek miyiz sadece, fırlatacak mıyız?
Fırlatacaksınız onda.
Sol tık. Tamam aldım ben elime.
Hı hı.
Şöyle durayım.
Ben bir
Aa.
Ya şerefsizlik yapma. Plazmayı nereye götürdün adi herif seni? Ha, önümde.
öne kapatmış.
Dur ben saldırabilir herhalde. Yok gelme.
Ya yapma şunu, yapma şunu. Neredesin?
Burada var bir tane bu arada.
Tam önümde bug'da kaldı.
Ee, mutfakta şey birinci kat mutfağın e, lavabosunun önünde hırlama sesi var. Plazmalardan biri orada.
Ya plazmayı alırken beni... Ya sal be adam.
Beni bir darladı.
Ben biraz yalnız kalıyorum.
Bana geliyor hadi ya.
Ya beni bulsun. Elimde kutsal su var.
Tamam, diğer yazmayı da buldum galiba.
Şerefsizin çocuğu gel. Nereye götürüyorsun plazmayı? Bir yukarı kata çıkar mısınız ya? Bana bir yardım edin. Şu plazmayla oynuyor benimle resmen.
Geldim.
It's. Aa, benim önümü kapamış.
Geldim. Onun avradını, bu ne lan?
Neredesiniz? Nasıl çıkacağım yukarıya?
Nerede?
Çekiyorum şu anda.
Tamam. Of. Şuna bak, bu ne lan?
Korkunç bir hayalet.
Nasıl bağırdı bu böyle?
Manyak ya. Aldık mı?
ellide.
Oha, niye bu kadar yavaş?
Hiç bilmiyorum. yetmiş beş.
Allah. Lan yeter.
Aa, baştan başlattı.
Niye?
Hiç bilmiyorum. yüzde on beşti şu an.
Bir kaldım.
Şu an mesela çektiğim gözükmüyor ama bak ış- ışığımı götürüyor, görüyor musun?
Geliyor.
Gelsin.
Tamam, yedim. Sonuncuyu yedim bu arada. Daha dayanamam.
Tamam bas sen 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 bas.
Önüm kapalı açılsın, geleceğim ben.
Sen git sen git sen git sen git.
Ben geleceğim.
Ben kaçtım.
Nasıl kaçtın? Neredesin?
Kaçamadım. Kaldım burada. Aşkım bana gelirse ben öldüm.
Belki bana gelir.
Ya of yapma sen sen şerefsiz bir şeysin ya. Yüzde kaçtaydı? doksan dokuzdaydı be. Adi herif ya.
Allah'ım Allah'ım altıma sıçtım.
Yukarıda mısın? Geldim.
Yukarıdayız ya. Sen adi bir şerefsizsin. Bu hayatı ben sevmedim.
Agresif olunca işte böyle oluyor. Manyak lan, arka arkaya kaç kere çat çat vurdu kafama.
Bana gelsin.
Sana saldıracak şu an zaten.
Tamam.
Geliyorum ben de. Nice.
Çok güzel, nice.
Hı hı. Ne bakıyorsun lan?
Ve bak ya, çok korkunç.
Bir daha takacaksınız.
Aynen.
Evet. Elimde var İsa heykeli. Beni atakla.
Kaçıncı aşkım?
İki bu.
Bir kutsal su fırlattım. Bir de e, İsa heykelinden bir ip gitti.
Tamam bunu aldım. Ha, İnebiliriz aşağı.
Tamam.
Nice. Aa, bu, bu ne burada? Aha, okey tamam.
Beş tane musluk açmamız lazım.
Beş musluk. Tamam. Açalım.
Gelme gelme. Sola doğru geçti.
Buraya mı benim olduğum yere? Bir tane açtım.
Bir.
Aşkım aşağıda musluk vardı galiba. Ben gidiyorum onu açmaya.
Banyo, banyoyu beni götürdüğü yere bir gidelim. Aynen öyle.
Bana ataklayacak yine.
Ya manyak bir yaratık ya.
Ataklamadı. İki su açtım.
İki tane ben musluk açtım. İki su ben de açtım.
Aa, bir kaldı.
Yukarıyı kapattı. Başka çıkış var mı yukarı?
Ee, Onu bilmiyorum. Bu map o kadar iyi bilmiyorum maalesef. Aşağıda musluk var mıydı?
Ben aşağıdakini açtım. Bir vardı. Açtım onu.
Kapatmış olabilir.
Hmm. Yukarı çıkacağım şimdi.
Burası açık bura.
Açtı yukarı. Yukarı çıkıyorum.
Aha geliyor. Önümde.
Bir adet banyo arıyorum. Aa, bu çok karışık bura. Çözemedim neredeyim yine. Aha, bir tane daha. Açtım.
Nice.
Tamam. Aşağı gelin şimdi şu plazmayı ben bir yapayım.
G G.
Tamam.
Yazma şeyin oradaydı.
Plazmadan.
Musluğun oradaydı.
Hı hı.
Lan ne oluyor? Aa!
Önümden geçti.
Yok, var mı elinde? Ha.
Var var.
Aha, bende. Beni darladı şu an. Bir kaldım.
Şu an kaçta olduğunu inan ki bilmiyorum. Plazmadan görmüyorum. Bug'da kaldı.
Tamam, ben şurada duruyorum. Bir daha gelirse.
Ama arkadan da ben tutuyorum.
Yes, okay. Benim bir kaldı elimde.
Aa, bende.
Tam çok büyük korktum. Nice.
Bir gitti.
Benim tek kaldı. Bekliyorum bitmesini. <laughs>
Bende ya, benim oradan gelir büyük ihtimal.
Tamam aldım. Çıkabiliriz.
Nice.
Aldık mı?
Aldık.
Aa, yukarı çıkıyor bak.
Neredeyiz ki biz?
Yukarı çıkıyor.
Ben arabaya gidiyorum direktmen.
Gel aşkım.
Geliyorum geliyorum.
<laughs> Selektör attım.
Fark ettim.
<laughs>
Ya ben bu pahalı ya, sonuna kadar kullanmayı planlıyorum.
Ee,
Ölme de.
ne kadar ki bu?
yetmiş ya.
yetmiş.
elliye yetmiş.
yetmiş lira. Şöyle bir tane atayım ben alayım ya. Ben...
Sen sana al aynen.
Yerde mesela bir tane kalmış olan var. Onu da elime alayım.
Hı, olabilir.
O iki tane aynı anda iki tane aynı anda alınmıyor diye biliyorum ama.
Karambole.
Olmuyormuş hakikaten. Neyse.
Burada dışarı. Yine darlıyor bu ya.
Evet evet dibimizde ya. Muslukları sakın ha kapatmayın bu arada.
Geliyor.
Kapatmıyoruz, tamam.
Ha?
Diğer görevde musluğu kapatacağız. Aşağı kata bakalım. Bir de aş- burada yok.
Lan ne oluyor?
Önümde. Önümde tam önümde. Yok yukarı katta o zaman.
Lanetli aynayı bulursanız bu arada haber edin de. Lanetli ayna görevi de var.
Okey.
Lanetli ayna mı?
Hı hı.
Bakındım ama yok galiba. Ananı avradını.
Bana gelebilir.
Bende gibi ya. Bana.
Bir sus be.
Aa, ektoplazmayı bulamadık ya.
Abi benim feneri atmış manyak.
Girişte mi yine acaba?
Ver lan fenerimi. Kapıları kapat.
Evet, açamıyor. Hı. Ha, burada burada.
Ya o.
Darladı bizi. Aa, bana saldırdı. Elimde daha kalmadı arkadaşlar.
Tamam aşkım, önünde ben varım. Arkama geç, arkama geç, arkama geç.
Aa, çıkıyorum dur.
Aha buldum ektop diğer ektoplazmayı buldum bu arada.
Çıktım. Nice.
Bir yenileyin kendinize gelin.
Tamam. Tamam.
Hemen okey.
Bende iki var ya. Dayanır mıyım? Dayanırım bence.
Bende de iki var.
Dayanırsın. Hemen geliyorum. Aldım. Koşuyorum. Koştum koştum koştum.
En kötü bu elimdeki alevi ben yere atıyorum. Bunu alırsın. Bu koruyor direkt.
Yo, üçüm ben ya.
Bunu atabilirsin.
Daha destur ya.
Oo, kapıyı kapattı ya.
Destur.
Kapıyı mı kapattın?
Dışarıda kaldım. He.
Dur.
Tamam, sıkıntı yok.
Açtı. Heh. Senim darladı.
Evet, ben de anladı.
Tamam, böyle geçtim aşkım.
Tamam.
Sen de orada dur.
Siz o ikili, ikili tutarsanız o çok güzel. Sollu sağlı. Çok güzel oldu şu anda.
Aynen.
Beni darladı. Aa. Bir dakika, ben şu alev almam lazım. Alev almam lazım. Alev alamıyorum. Çıkabilir miyiz bir? Hiç koruyucum kalmadı.
Tamam, ben de ben de ben. Bir kaldım aşkım.
Tamam, çıkalım hep beraber be.
Ben çıktım.
Geldim ben dışarı.
Geldim.
Ben garanti olsun şunu üç diyeyim ya. Hiç şey yapmayacağım yani.
Önümüzü kapatmış.
Adi ya.
Son üç bu arada. Hatta iki, evet iki tane kaldı alabilme hakkımız.
Tamam. Onu da saklayalım. Pentagram ritüelinde kalsın. Onu şey yaparız. Şunu bir çeksin direktman şey yapalım.
Şimdi üç tane item bulduk. İkisi kayıp.
Kamerayla bakarız, onları da bir şekilde buluruz.
Aşkım koş. Tövbe yarabbi ya.
Lan püh anasını avradını ya.
Ne oldu?
Gene dışarıda kaldım ben.
Hadi bismillah.
Tamam tamam ben buradayım. Dibine gireyim.
Geliyorum.
Ya adi şerefsiz.
Aldı mı?
Hı, şöyle yine aynı pozisyon aşkım.
Bana atak attı ama ben direktman fokuslandım şeye.
Okey. Ben biraz daha dibine gireyim. Belki ondan şöyle geleyim. Hah.
Geliyor.
Tamam ben de. Ben de.
Tamam.
Soldan geliyor ya. Aşağıdan geliyor.
Alevi götürdü.
Alev burada duruyor.
Ben görmüyorum. Tamam gidebiliriz.
Ha, burada işte aldım. Dur bakayım.
Ya aga yapma ama yani ağacım yeter daha.
Al. Tamam. İnelim. Çıkıyorum. Alev'i verebilirim.
Yok ya.
Yok şu anda şey değil. Ay bir nefes alayım be.
Ne manyakmış bu ya.
Bir dakika.
Dedi. Kaldı bu arada. Ben aşkım şunları bir- bana bir söyler misin ya? Bunları. Ben hiç yapmadım bunları.
yirmi, on,
Tamam.
beş.
Tamam.
Kafatası. yüz beş yüz.
Hı hı.
Yani bu, bu bir iletişime girmedi galiba. Radyolojisi de ağlıyor galiba yanlış anlamadıysam.
Hırlama.
Hırlama mı?
Hı hı.
Hırlıyor tamam. Ouija tahtası da köşeden köşeye.
Muslukları ha, aç. Vezüv külü şişesini yaptık mı?
Bir dakika.
E, ava giden miydi agresif miydi özür dilerim.
Ava giden.
Tamam.
Şimdi evdeki tüm muslukları kapatacağız.
Tamam.
Başka ne koruyor bu? Tuz koruyormuş. Ben hemen şu muslukları kapatayım bir.
Ben de giriyorum. Aşkım sen de gel.
Geliyorum. Geliyorum.
Üste var bir. Aha.
Ya arkadaş.
Ya kapıyı kapattı. Kapıyı kapattı bana da.
Beni de darladı.
Elimdeki Allah kahretmesin çıktım. <gasps> Ben gittim arkadaşlar.
Aldı mı?
Aldı. Elimdekini düşürdü. Sonra beni tam kapının önünde öldürdü.
Haydi kür.
Ben açtım kapıyı. Bari muslukları kapatayım dur.
Aa, aynen bak muslukları kapatabilirsin.
Neredeydi ki? Bulayım be. Hah. Bir, iki. Üstteki ikiyi kapattım. Üstte başka var mıydı?
Bir dakika.
Bir tane var galiba.
Üstte iki var galiba.
Değil mi?
Hı. Tamam. Lan üst hayaletim ben nasıl geçemiyorum buradan?
Kapıları açman gerekiyor galiba geçmek için. <laughs>
Onu değil aşkım. Şey önüme set koymuş.
Haha.
Ben bile etkilendim yani düşün.
Şimdi ben bir video kamera alayım şu şeyleri. Video kamera orada mı?
Bende normal kamera var. Video kamera burada.
Ha, tamam. Malzemelerimiz eksikti, onları alalım.
Tamam.
İçeri girdim ben.
Ben de gördüm.
Hatta direkt yukarı kata çıktım ya.
Yukarıda yoktu galiba ya.
Ben suları arıyorum hala.
Aa, lanetli aynayı buldum.
Tamam, onu oynatabilirsen güzel olur ve şeye götürebiliriz onu.
Bir tane kaldı, o da aşağıda.
Arabaya götürmemiz lazım. Aha, maske.
Oha, burada mıymış?
Kapattım muslukları ben full.
Şurada bir musluk var.
Nerede?
Kapattım orada.
Açıyor ya, geri açıyor.
Hmm.
Aşağı katta var mıydı? Ha, musluk da oldu, tamam.
Heh, oldu galiba.
Aşağı inip bir cızırtılı ışık koyalım hemen.
Bakalım. Gidip alıyorum hemen.
Ben aşağı iniyorum önden.
Tamam.
Aşağıda hırlıyor. Aşağı şu an safe. Bulamadığınız pentagram için malzeme var mı? Arayayım birazcık.
Ee, şu, neyi bulduk?
Hı.
Dodge mekanik. Ne kaldı? Kapıyı kapat.
Gül var. Ruh kapanı var. Madalyon var. Ekole var. Şurada bir maskemiz var. Kuru kafamız eksik.
Tamam bakalım. Ee, üste çıkayım isterseniz.
İşte, bilmiyorum, olmayabilir aşkım. Aşağı katı var ya. Aşağıda olabilir o. Ben gene de kamerayı alayım mı?
Aşağıya baktım. Şu an pentagramın orada. Ha tamam.
Evet.
Cızırtılı var ya yakında.
Kafatası arıyoruz. Kocaman da bir şey anasını satayım. Nasıl bulamadıysak.
Aa, buldum.
Kapıyı kapattı.
Buldum.
Aşağıda mıymış?
Hı hı. O istiyorsanız şey alıp
Dedim ya.
Dönmüyor.
başlayalım direkt ritüele.
Dur geliyorum. Kamerayı bırakıp aynı şey.
Ben de evden bir çıktım hemen. Aa, benim İsa heykeli bir tane kalmış. Onu ben bir üçleyeyim. Var mı İsa heykelimiz? Son iki tane.
Ee, şöyle bir şey yapsak.
Aldım.
Aşkım sen e, şey alabiliyor musun?
Hı. Bir dakika.
Ölü, ölüler e, bizim ürünleri alabiliyor mu? İsa heykelini falan.
Hı hı. Hayır.
Alamıyorum.
Ya şu birleri acaba şey yapabilir miyiz? Oraya atıp kullanabilir miyiz diye düşündüm.
Yo, o olmuyor ya. Ölüler şeyler hareket ettiremiyor. Bıçağı aldın mı bu arada?
Aldım.
Tamam.
Hadi bismillah.
Ben topu şöyle attım. Kuru kafayı aldım.
Ben açtım.
Madalyonu aldım. Burada eee, gül var. Rüya kapanı var. Şurada da maske var.
Maske nerede? Burada, tamam.
Maske burada.
Başlatayım mı?
Başlat. Rüya kapanı. Tamam.
Olmadı mı? Oldu mu?
Oldu oldu. Kuru kafa bende.
Maske. Ha, kapur kapı pardon.
E, içi dolu değil şeyin. Nasıl oluyor? Neyse.
Maske.
Onu da attım.
Tamam. Gül bende.
Mordan uzaklaş. Mordan uzaklaşınca atak atamıyor. Madalyon da bende.
Tamam.
İki tane kaldı. Buraya yaklaşabilirsin.
Tamam. Orada şey var.
Rüya kapanı.
Bende değil.
Bende de değil.
Yerde mi? Yok, kapanı bende değil.
Ay, dur dur. Tam tam buldum. Attım.
Tamam. Tamam.
Rüya kapanı oraya gitmemiş.
Tamam.
Ben dedim. Last one.
Son bir tane. Gül de at.
Helal size.
Oh be.
Nice.
Sonunda paracık.
Şimdi çok güzel bir para gelecek. bin dokuz yüz on.
bin dokuz yüz. Tertemiz. Sana ne kadar geldi?
dokuz yüz elli beş.
Yarısı.
Hı hı.
Normal ama ya.